Evet, sürpriz çekim bitti. Ya inanılmaz dolu dolu çok güzel bir çekim oldu. Çok güzel bir konuktuk ondan sonracığıma. Karşımdaki hanımefendi zaten efsanelerin efsanesi de şimdi söyleyemiyorum sürpriz olsun diye. Program aynı benim storylerim gibiydi. Bir güldük, bir ağladık, biraz halay çektik. İçimizin derdini tasasını döktük. Çok yakında izleyeceksiniz. Size ben haber vereceğim önden, merak etmeyin. Şimdi o işi bitirdik, başka bir yere gidiyoruz. Okey, öpüyorum sizi. Ey gidi kızım, bu daha bunun lelesi, daha bir de bunun lolosu var. Eee, erken pes ettiniz. Daha bunun yarın nikahı var, şekeri var, çikolatası var. Ay, daha şimdi eve gideceğim. Yarınki damatlığımı ütülemem lazım ya. Hepinizi seviyorum, Allah'a emanet olun. E şimdi bu storylerden şikayet eden kolu komşu akrabalar, aralarındaki bekarlar kendilerini iyi biliyorlar. Şimdi ben birazdan Gamze'nin ayakkabılarının altına aklımdaki listeleri yazarken onları yazacak mıyım, yazmayacak mıyım görecekler ha. Siz şimdi bana yalvarırsınız adımı yaz yaz diye. Aha. Aranızdan en evlilik istemeyenlerin adını koca koca harflerle yaz. Bu gece o ayakkabılarının altına tek tek böyle ince ince işleyeceğim. Size bir şey diyeyim mi? D M şu anda böyle. Ya gördünüz mü? Demek ki bir evlilik meraklısı ben değilmişim. Hepiniz nasıl patır patır döküldünüz. Ey gidi kızım. Adamı böyle avucuna alırlar işte ya. Şimdi çatır çatır yazıyorlar. Benim adım Kadir Ezildi. Benden uğraşmayın. Daha gidip damat götüreceğim. Ben de diyorum ki bu sürpriz ne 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 ne. Sen var ya.
Üç ay tamamdı Ceylan.
O sürpriz bu bebek mi?
Parasını senden alacağım.
Gel.
Ve altı sene sonra tarih, neydi kız? Tarih tekerrür mü ediyor? Teker, tekerrür etti.
Evet.
Gelin hanım nikah şahidi benken şimdi nikah şahidi o, damat bey ben oldum.
Öyle bir hayalimiz vardı eskiden.
beş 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 yirmi beş. Hadi bakalım, herkes içeride heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Sayın Gamze Türkmen hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Son nefesime kadar en büyük emanete sahip çıkacağıma, anneanneme, anneme verdiğim değeri ona da vereceğime, kendi kızımın ileride nasıl bir yaşantısı olmasını istiyorsam ona da öyle bir yaşantı sunacağıma bütün davetlerimde Allah'ın huzurunda söz veriyorum. Ölene kadar evet diyorum.
Muhteşemsin. Sayın tanıklarımız, cevapları duyduk. Nikah akdine şahitlik ediyor musunuz Gonca Hanım?
Evet, ediyorum.
Büşra Hanım?
Ediyorum, çok mutlu olsunlar.
Polat Bey? Özür dilerim. Allah!
Evet, ediyorum.
Çok Polat duruşum var değil mi? Ben sandım. Şimdi benim adıma bakın, hiç alakası yok. Buyurun.
Doğan Can, buyur.
Evet, ediyorum.
Bir an niye öyle yaptım bilmiyorum. Polat'ı görünce. Bilgi hükümleri ve Maltepe Belediye Başkanımız Sayın Esin Köymen adına sizi karı koca ilan ediyor. Sonsuza dek mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün magazincilik bende. Büşra Hanım. <laughs> Ağlıyorsunuz. Zera Hanım. Hala. Biz bir yere vermedik ya. Onlar bize kız verdi. Ağlamayın. <laughs> Onlar ağlasın. Sen de mi ağlıyorsun Selma Hanım?
Ay ne yapalım?
<laughs> Sen de mi Sezer? Çok ağlama, kendini harap ettin. <laughs> Çok ağlama, kendini harap etme Sezer.
Büşra Hanım gözyaşları. Burada duygulanamıyordu. Peçete yok kimsede. Sezer gibi kendini harap etme.
Gelinime gelinime maşallah, çekemeyen çatlasın. Nikahın imamını da kıyarım, hükümetini de sabrına başlarım.
Evet, buradan hepinize selamlar, sevgiler. Sonunda dünya evine girdik. Herkesin dünden beri hazır mısınız, hazır mısınız dedi. Evet, hazırdık ve evet dedik aşkım.
Evet dedik.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sizi de aileden gördüğüm için tekrardan selam vermek istedim. Hepinizi çok seviyoruz. Artık yeni ailemize yeni üye geldi, Gamze Ezildi. Görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.